Saygıdeğer Genel Başkanım Profesör Doktor Haydar Başbey ve siz sevgili misafirlerimiz, ekranları başında bizleri izleyen Yüce Türk milleti, hepinize hoş geldiniz diyorum, sefalar getirdiniz. Tabii biz burada ev sahipliği yapıyoruz. Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Başbey'i davet ettik. Sağ olsunlar, bizi kırmadılar, geldiler. Allah razı olsun. Sizleri davet ettik. Sizler de geldiniz. Sizlerden de Allah razı olsun. Bize aşıkla maşuku buluşturmak düştü. Ne mutlu bizim için. Bizim gençler köy çalışmalarına gidiyor bu partinin seçim döneminde. Tabii bir yaşlı abimizi yoldan aldılar. Onu köyünün yolunda bıraktılar. Abimiz aşağı inince dedi ki, arkadaşlar Allah razı olsun, beni buraya kadar getirdiniz. Gencin birisi arkasından seslendi, amca, amca bizim için dua et. Döndü amcamız, dedi ki, oğlum Allah razı olsun dedim ya dedi. O yüzden arkadaşlar ben hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, sağ olun. Ben annem şehit torunu. Dedesi İstiklal Savaşı'nda şehit oldu. Babamın babası ve babamın dedesi yine İstiklal Savaşı'nda 3 yıldan sonra Afyon'da karşılaşıyorlar. Baba ve oğul. Birbirine sarılıyorlar. Hüngür hüngür ağlıyorlar. Bir Allah rahmet eylesin İbiş amcamız vardı. Babayit bir abimiz, böyle 2 metre boyunda ama gerçekten babayit. Bunları tutuyor, ayırmak istiyor birbirinden ama imkanın var. Babayla oğlu birbirinden ayırt edeceksin. Hem sarıldılar hem ağlıyorlar. Arkadaşlar biz, ecdadımız bu vatanı bize bu şekilde teslim etti. O yüzden bizim programımızın ismi Milli Kahramanlar Programı. Nice adsız kahramanlar bu toprak altında yatıyor. O yüzden bu vatan bizimdir, bizim kalacaktır. Aklımıza şöyle bir şey geldi, vatana bir şey mi oldu? Evet.
Vatana bir şeyler oluyor. Ben ticaretle uğraşıyorum. Şu anda süt fabrikamız var kendimize ait. Şu anda bizim fabrikalarımız Aksaray'da ve Konya'da bulunan süt fabrikaları toplanan sütleri süt tozu fabrikasına gönderiyor. Burayı iyi dinleyelim. Buradan yetkililere sesleniyorum. Sütler şu anda süt tozu fabrikasına gidiyor. Fabrikalar durmak üzere. Mallar, depolar dolmak üzere ve dolu çoğu fabrikalar. O yüzden yetkililere, derneklere, sivil toplumlarına sesleniyorum. Bu işin sonu iyi değil. Müstahsil perişan olacak. Fabrikatör perişan olacak. Süt tozu işini yapan fabrikatörümüz de perişan olacak. Dolayısıyla Türkiye 4 tane küresel gücün elinde arkadaşlar. O yüzden dikkat edelim. Dikkat edelim, dikkat edelim. Genel başkanımızın sözüyle söylüyorum. Başımıza, kafamıza akıl koyalım. Hepinizi saygı, sevgi, muhabbetlerimle selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum.